Sıcak suyumuzu açtık ve kombimiz ısıtma yapmıyor. Hemen kombinin başına geliyoruz. Evet, gördüğümüz gibi kombi üzerinde F28 arızasını alıyoruz arkadaşlar. Şimdi müşterinin evindesiniz. Cihaz bir hata kodu veriyor. Bu kod ne anlama geliyordu? Acaba kart mı arızalı yoksa sensör mü diye düşünürken zaman kaybediyoruz. İşte tüm bu sorunları tek bir yerde toplayan harika bir çözüm var arkadaşlar. Nedir bu? Fixi. Fixi uygulaması adeta biz ustaların, servislerin dijital bir takım çantası gibi olmuş arkadaşlar. Peki bu uygulamanın içinde neler var? Gördüğünüz gibi kombi tamiri, klima tamiri diye burada iki tane alan mevcut. Biraz önce gördük, F28 hatası verdi. Mesela buradan kombi tamirine tıklayalım. Hemen markamızı seçelim. Demir döküm marka bir kombiydi arkadaşlar. Demir döküme girdik. Bizim modelimiz şurada görmüş olduğumuz Nitromix'ti. Hemen tıkladım. Burada bakın arıza kodları bölümüne giriyorum. Girdikten sonra tüm arıza kodlarını önüme düşürdü. F28 arızasına geldiğimde şöyle göstereyim daha net olsun. Ateşleme başarısız diye yazmış. Çeşitli çözüm önerilerini de sunuyor gördüğünüz gibi. Uygulamada başka neler var? Bunlara da bakalım. Bakın klima tamiriyle ilgili bir yere girelim. Burada da yine neredeyse piyasadaki tüm klimaların markaları mevcut. Şuradan ana sayfaya tekrar geliyorum. Bakın aşağıya geldiğimde ticaret merkezi diye bir bölüm var. Burada firma rehberi var arkadaşlar. Çeşitli illerdeki firmalar burada mevcut. Ayrıca şurada bakın yedek parça merkezi diye bir bölüm var. Örnek veriyorum, kombinin 3 yol motorlarıyla alakalı girdiğimizde ilk sıradakine buradaki servis fiyatlarının ne kadar olduğunu görmüş ve kıyaslamış olabiliriz. Daha aşağıya indiğimde ERP araçlarım var. Bunu da ben çok beğendim arkadaşlar. Teknik servis formu diye bir bölüm var burada. Dolaştırılabilir yazıcılar var arkadaşlar. Ondan da temin edebilirseniz anında müşterinize bunun çıktısını verebiliyorsunuz. Ayrıca garanti belgesi oluşturma, müşteri rehberi. Bakın burada kombi kilowatt hesaplama değeri, klima BTU hesaplama, fatura KDV hesaplama gibi çeşitli bilgiler var. Bakım takip sistemi, servis kayıtları, garanti belgesi, ajanda, her türlü bilgiler var. Firma yetkilileriyle görüşmelerimiz sonucunda da arkadaşlar Tesitech üyelerine özel bir indirim kodu tanımlandı. Şurada gördüğünüz gibi küçük harflerle tesitech yazdığımızda bu şekilde kanalımızın üyelerine de indirim kodu tanımlanmış oldu. Bence servislerimizin, ustalarımızın almasında büyük fayda var arkadaşlar. Gerçekten güzel bir uygulama olmuş. Dediğim gibi dijital bir takım çantası diyebiliriz. O yüzden hepinize almanızı tavsiye ediyorum. Güzel bir uygulama.